Tabii ki bir çift böyle bir şeye karar verirken öncelikle merkezin başarısını göz önüne alacaktır. Her merkezin sunduğu bir takım oranlar olabilir. Tabii bu oranların her zaman gerçeği yansıtıp yansıtmadığı da ayrı. O nedenle aslında daha çok herhalde bu konudaki gerçek değerli fikirler etraftaki tanıdıklardan alınabilir ve daha önce bu deneyimi yaşamış kişilerden alınabilir diye tahmin ediyorum. Sonuç olarak tüp bebek merkezi seçerken o merkezin gebelik oranlarının yüksek olması, hastaların yüzde kaçında dondurulmuş embriyo yapabiliyor, bunun araştırılması, bu dondurulmuş embriyolarla gebelik ihtimalleri ne kadar olabiliyor, bunun araştırılması önemlidir. Bir ikinci şey de tüp bebekte çok önemli olan bu teknik şeylerin dışında ortamın nezih olması, rahat olması bu ne için önemlidir? Doktor hasta ilişkisinin sağlıklı bir şekilde yapılması. Bunun da araştırılması gerekebilir. Bu da gene orayı ziyaret ederek veya burada deneyim yaşamış kişilerle konuşarak olabilir. Bizim tüp bebek hastalarından en çok duyduğumuz şikayetlerden bir tanesi de bizimle yeterince ilgilenilmedi. İşte ne olduğunu bile biz anlayamadık. Doktorumuzu bir kere gördük, bir daha da göremedik. Her gittiğimizde başka birisi baktı bize. Gebelik sonucumuz olumsuz çıktı, bize oturup anlatmadılar bile. Hatta hemşire telefon açtı, tutmadı dedi, bu kadar. Kendimi çok kötü hissettim gibi şikayetler geliyor. O nedenle herhalde o merkezdeki işte hasta ilgisi, doktor ilişkisi nasıl oluyor? Bunların da iyi değerlendirilmesi lazım.